Merhaba arkadaşlar, Gameloft Türkiye olarak ilk kez bir yayın gerçekleştiriyoruz. Bu videomuzda Gameloft'ın World at Arms isimli oyununa değineceğiz. Bu bir inceleme olmadığı için arkadaşlar oyun hakkında detaylı bir sunum gerçekleştirmeyeceğim. Sadece oynanış ögelerini sizlere anlatabilmek adına, e, oynanış ögelerini hakkında sizlere bilgi vermek adına böyle bir sunum gerçekleştireceğim. Tabii e, World at Arms isimli oyunu açtığımızda ilk başta yükleme ekranı karşımıza geliyor. Bu yükleme ekranı internetin, e, tabletinizin veya e, telefonunuzun internet ağına bağlı olarak e, yükleme ekranı geçilebilir. Yani bu da ne anlamına geliyor? İnternetiniz varsa oyunu açabilirsiniz. Evet, ilk olarak karşımıza böyle bir ekran geliyor. Burada arkadaşlar e, ekranda görebileceğiniz üzere bir haritamız var. Burası bizim bölgemiz, yani ordumuzun e, konakladığı bölge arkadaşlar. Tabi çeşitli bölgeler üzerinde hakimiyet kurma üzerine kurulmuş bir oyun olduğunu belirtmek istiyorum. Bu sayede ne yapacaksınız? Siz de başka e, orduların birliklerini dağıtarak onların ganimetini elde ederek kendi birliğinizi güçlendirebileceksiniz ve arkadaşlar dünya üzerinde yenilmez olduğunuzu kanıtlayabileceksiniz. Tabi online olarak da arkadaşlar e, kendi Facebook arkadaşlarınızı veya e, Gameloft Live arkadaşlarınız arasındaki bir rekabete de tanık olacaksınız. Öncelikle ekranımızda görebileceğiniz üzere e, birkaç inşa edilmiş bloklar var arkadaşlar. Burada mesela burası arkadaşlar komuta merkeziymiş. Komuta merkezine baktığımız zaman e, bir onarma süresi geçirdiğini görüyoruz. Bu süreyi atlayabilmek için arkadaşlar üç yüz yetmiş yedi e, altın harcayabiliriz. Muhtemelen öyle. Toplaya bastığım zaman ne yapıyormuşuz? Evet, bir onarma süresini geçmiş bulunuyoruz. Burada altın verdi bize. Ve yine ekranda şöyle e, altın simgelerine dokunduğumuz zaman arkadaşlar altınları toplayabiliyoruz. Burası bizim yemekhanemiz arkadaşlar. Yemekhanemizde ne yapıyoruz? Altın üretiyoruz. Yani bir darphane gibi bir şey herhalde burası. Hızlandırma seçeneğine dokunduğumuzda bir madalya harcıyoruz. Madalya harcayalım ve kullanalım. Madalyayı harcadıktan sonra altınımız yine geliyor. Bu altını da aldığımızda artı otuz altı altınımız hanemize kaydoluyor. Evet. Öncelikle tabii oynanış ögelerini sizlere göstereceğim. Bu arada bizim kendi arkadaşlar bölgemizi tanıtmaya çalışıyorum sizlere. Bu arada ekrana dokunduğumuz zaman tabii istem dışı bazı e, bloklara girebiliyor. Mesela burası neymiş?
Ha, bedavalar, premium ve lüks olmak üzere bazı çekiliş ödülleri sunuyormuş. Ee, bedavaya girelim bir. Tabii sürekli oyunda para harcama bir hevesi var. Biz para harcamayacağız. Milis birliklerimiz varmış ve başla butonuna dokunarak milis birliklerimizin e, karşı taraftaki orduyu dağıtmasını bekliyoruz. Bu arada korucular kısmı, korucular kısmına geçti. Ondan sonra Humvee diye bir e, tuhaf bir isim aracımız. Tabii o bizi egale etti. Bakalım neymiş burada. Evet. Ödülümüzü alalım. Tabii devam etmek istersek altın madalya harcamamız lazım. Ödülü alalım. Ödülümüzü aldık mı acaba? Onun da hakkında çok e, tereddütte kaldım. Burada bir şey çıktı. Evet, bölgemizi genişletmek için ne yapıyoruz arkadaşlar? Boş bir alana dokunduğumuzda bölgeyi genişletebiliyoruz. Bu da ne anlama geliyor? Ee, kendi birliğimizi, e, alanımızı çoğaltarak daha fazla e, bloklar kurabilir. Daha fazla e, arkadaşlar orduyu e, çoğaltabiliriz, genişletebiliriz. Araçlar alıp e, genişlettiğimiz bölgeye dizebiliriz. Tabii bu da ne anlama geliyor? Mesela bir tane yemekhanemiz var. Bakalım ikinciyi alabilecek miyiz? Araçlar kısmına girdiğimiz zaman dükkana gidiyoruz. Evet. Dükkana gittiğimiz zaman burada bazı seçenekler var. Yeni Lincoln anıtı diye bir seçenek var. Bu anıtı almak istediğimizde yüz madalya istiyor bizden. Biraz daha düşüklerine biz bakalım. Biraz daha düşüklerine bakalım. Elit kışla. Evet. Elit kışlayı alırsak eğer demek ki ordumuza e, yeni birlikler katabileceğiz. Elit kışlayı almak istiyorum. Madalyaya dokundum ve on tane madalya harcayarak elit kışlayı oluşturacağım arkadaşlar. Bunun için tabi bölgeyi genişletirseniz, genişlettiğiniz bölgeye bu kışlaları, yemekhaneleri ya da ordunun diğer birliklerini ekleyebilirsiniz. Ben e, öbür kışlanın yanına ekleyerek bunu kışlayı aynı anda e, idare etmeyi planlıyorum. Hemen kışlanın üzerine görmüş olduğunuz e, üzere burada bir inşa gerçekleştiriyor. Bu inşayı hızlandırabilmek için arkadaşlar madalya harcayacağız. Tabi oyundaki bu madalya harcama hevesi e, sizin oyunu oynama kursağınızı, hevesini, e, kur, hevesinizi kursağınızda bırakabilir. Bunu söylemek istiyorum. Hemen bitir diyerek beş tane madalyayı kullanıyorum ve toplamda iki madalyam kalacak ve bu oyunu oynama e, şeyimi kısıtlayacak arkadaşlar. Bakalım seviye yükseldi demiş. Burada paylaş butonunun olduğunu görüyoruz. Paylaş butonu e, Gameloft Live ve Facebook, aynı zamanda şu ne olduğunu bilemediğim bir şey var arkadaşlar. E, onun üzerinde de paylaşılıyormuş.
Evet, çok anlamasam da bunu geçiyorum. Burada paylaşmak istemiyorum. Vazgeçelim. Paylaş butonuyla Facebook üzerinden bunu paylaşalım. Facebook bilgilerime ulaşsın mı? Evet, ulaşsın. Benim adıma da paylaşım yapsın istediği kadar. Önemli değil. Şu anda Facebook üzerinde paylaşılıyor. Eğer Gameloft e, Live hesabınız varsa bunu Gameloft Live hesabı üzerinden de paylaşabilirsiniz. Hemen kapat diyerek dokuz yüz altını hanemize yazdıralım. Tabii altınımızın çok olması bize aslında çok fazla bir şey e, fayda etmiyor diyebilirim arkadaşlar. Niye derseniz e, oyun genelde madalya harcama üzerine kurulmuş. Eğer madalyanız yoksa yeni bir madalya e, paketi satın almak istiyorsanız burada Gameloft'un sunmuş olduğu bazı seçenekler var arkadaşlar. Er başarısı, onbaşının gururu, çavuşun şanı gibi burada birçok paket olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bunları alabilmek için de gerçek para harcamamız söz konusu. Evet, dükkandan çıkalım ve yeni bir savaş oynayarak sizlere e, bir sunum daha göstermek istiyorum. Tabi burada e, savaş haritası yüklenirken biz kendi dişimize göre en zayıf olanı bulup ona harcamaya bakacağız arkadaşlar. Mesela burada Jan diye biri varmış. Saldırı gerçekleştirelim. Saldırı gerçekleştirirken mesela e, burada kademeli olarak e, saldırılar gerçekleştirebileceğiz arkadaşlar. Mesela beşte acemi kısmında beşte bir kademe, sözleşmeli kısmında beşte iki kademe ve acemi kısmında yine beşte bir kademe atlamış bulunuyoruz arkadaşlar. Hemen saldırı gerçekleştir. Acemi seçeneğine basarak saldırımızı gerçekleştireceğiz. Burada e, yerleştirmek istediğiniz üniteyi seçin demiş. Bu arada tabii ağzımda kurumaya başladı. Çok konuşmaya başladığım için olsa gerek. Başla diyoruz ve iki tane e, ordunun jetini karşılıklı olarak savaştırıyoruz. Şunu alalım. Evet, bu arada ekrana çıkan ögeleri arkadaşlar ve mağlubiyeti aldık. Bunu söyleyelim. Ekrana çıkan ögelere e, aynı Ninja Fruit oyununda olduğu gibi parmağınızla kaydırarak o ögeleri almış oluyorsunuz. Burada mükafat koy, paylaş, tamam seçenekleri var. Aslında yeniden karşılaş seçeneği var mı? Yok, göremedim muhtemelen ben onu. Ee, tabii güçlü bir rakibe karşı da savaşmış olabiliriz. Saldır diyelim. Acemi kısmından tekrar bir saldırı gerçekleştirelim. Bakalım. Otomatik sevkiyat başlasın. Evet. Saldırılar gerçekleştiriyor. Evet, onun bombasını egale ettim bu arada.
Altta görebileceğiniz barlar arkadaşlar, e, can seviyeleri oluyor. Can seviyeleri de, e, hangi düş-, e, hangi uçağın daha fazla hasar aldığını gösterebiliyor bize. Ve yine bir mağlubiyet alarak, e, bu savaştan da mağlup ayrıldı. E, daha fazla sanırım saldırmayacağım ona. Burada hediye yolla lider panosu arkadaşlar kısmı varmış. Lider panosuna bakmak istiyorum. Lider panosu bil-, bileceğiniz üzere arkadaşlar bir çevrim içi sıralama, e, panosu oluyor. Yani oyunu oynayanlar, bu arkadaşlarınız olabilir veya dünya üzerindeki diğer insanlar olabilir. Bunların, e, oyuna göre, oyunda kazanmış olduğu derecelere göre sıralandığı bir liste oluyor. Evet, kendimi görüyorum. Burada bir büyük bir hezimet, e, olduğunu düşünüyorum. altı milyon üç yüz elli birinci kişiymişim arkadaşlar. Ve puanım, e, şanım daha doğrusu öyle söyleyeyim, e, bin iki yüz doksan birmiş. Bu gerçekten utanç verici. Lider, tur lider panosuna bakalım. Tur lider panosu da yine glo-, global olarak dünya üzerindeki diğer oyuncuların, e, şanlarının listelendiği kısım oluyor. Kendi ligime bakmak istiyorum. Kendi ligimde doksan yedinci sıradaymışım arkadaşlar. Tabi bu kendi ligim derken şanıma göre sanırım, e, listeleniyor. Kendi ligim dediğim, e, şu anda Erler Ligi'ndeymişim ben ve diğer tüm erler arasında doksan yedinciymişim ki oynadıkça tabii birinci sıraya da yükselebiliriz. Böyle bir şey söz konusu olabilir. Gelelim arkadaşlar kısmına. Evet. Kadro saldırı gerçekleştirelim. Arkadaşımızın birine bir saldırı yapalım arkadaşlar. Bakalım ne kadar, e, iyi olacağız. İmdat çağrısı yapalım. Buradan, e, imdat çağrısından ne ekleyelim? Gerçi bizim altınımız yok. İki tane madalyamız var. Madalyayı alarak yardım çağrısı gerçekleştirmiş oluyorum. Otomatik sevkiyatı da başlatalım. Aa, ben çok yanlış bir saldırı yapıyorum ben şu an. Bir kişiye, e, beş kişi yani olur. Ben çok yanlış bir saldırı yaptım burada. Ve beş tane jet uç-, uçağı ben bir tane uçağımı alt etti. Her neyse. Ne yapalım? Ee, geçelim bunu. Nasıl savaş kazanacağız? Gerçekten, e, soru işareti. Çok zor. Bir tane düşük rütbeli bir eleman bulayım. Javi Park'a saldırı gerçekleştireyim. Acemi diyelim.
Jet gerekliymiş. Evet. Buna da jet gerekli. Şimdi satın al kısmından madalya istiyor. Yani oyun genel amacı, amacı madalyayı satın alma üzerine kurulmuş olsa gerek. Çünkü altınlar topladıkça bir işe yaramadığını görüyoruz. Bir saldırı yapacaksınız. Bunun için saldırıda kullanacağınız jetler veya milisler, düşman askerleri, pardon, ordu askerleri, bunların hepsi madalyaya bakıyor arkadaşlar. Madalyanız yoksa oyunu daha fazla oynayamayacaksınız. Madalyayı kazanabilmek için kendi bölgemizde neler yapabiliriz? Bunu görmek istiyorum açıkçası ben. Evet, burada başarılar var. Ee, kazanmış olduğumuz görevler, tamamlamış olduğumuz görevler bu burada listelenmiş bulunuyor. Ganimetlere bakalım. Ganimetlerimiz varmış. Bunları satabilirmişiz. Ama mesela şuna dokunalım. Yok. Evet, bunu satamıyoruz. Çünkü yine bizden satabilmemiz için bile madalya istiyor. Böyle bir güzellik var oyunda. Toplanan altın paralarımız iki bin altı yüz kırk yediymiş. Harcanan altın paralar bin sekiz yüz yirmiymiş. Tabi burada e, bütçenizi de e, takip edebiliyor musunuz? Oldukça güzel. Ne yapalım? Koruma devre dışı. Ve biz arkadaşlar komuta merkezimizdeki altınları toplayalım. Topla diyelim. Tekrar toplayabiliyor muyuz? Hayır, toplayamıyoruz. Mesela bölge genişletelim arkadaşlar. Şuraya bir e, genişletme yapalım. Hemen bitir. E, bölgemize hemen genişletip bitirmek istiyorsak bunun için de yine madalya harcamamız söz konusu arkadaşlar. Evet, şu anda bölgemizin e, genişletme inşası sürüyor. Genişletildiği anda da burası da tıpkı e, sol tarafta görebileceğiniz üzere asfalt bir alan olacak. Bölgenizi istedi, istediğiniz kadar genişletebilirsiniz. Tabi bu diğer birliklerin bölgelerine e, temas etmeyecek şekilde. Yani şu anda haritada görebileceğiniz e, tüm yeşil alanlara bölgenizi genişletebilirsiniz. Buradan ne yapabiliriz? Ona bakmak istiyorum. Mesela bu neymiş? Ha, bu muhtemelen seviyemizin ilerleme barı. Ne yapabiliriz? Etkinliklere bakabiliriz. Etkin, et, etkinlikler de yine e, son zamanlarda Gameloft oyunlarında görebileceğiniz üzere online veya arkadaşlar e, çevrim dışı bazı ödüllerin verildiği mücadelelere katılabildiğimiz kısım oluyor. Ancak şu anda etkinlikler kısmı niye kapalı onu da anlamış değilim. Görünmüyor.
Klikler diye bir yer varmış. Açmak için onuncu seviyeye yükselmemizi istiyor. Geçelim. Hemen sağ alt köşedeki ok simgesine dokunuyorum. Açmak için yirmi sekizinci seviyeye yükselmemizi istiyor. Bunu da geçiyoruz. Ve, e, varımızla yoğumuzla bir savaşa daha girelim diyeceğim ama işte savaşları da kazanamıyoruz. Ne yapacağız onu da bilmiyorum. E, haritayı oynayalım şöyle. Şu neymiş? Hmm. Evet. Burada farklı isimler bulabiliyormuşuz. E, Tony'ye gidelim. Buna bir saldırı gerçekleştirelim. Acemi olarak. Bu da jet istiyor. İptal et. Bakalım. Alttaki acemi. O da olmuyor. Saldırı sözleşmeli. Ha, sözleşmeli olarak oyuna girebildik. Bu güzel bir işaret. Burada deniz piyadesi ekleyebiliyoruz. Bunu da korucular da ekleyelim. Milisler de ve bir tane de, hatta iki tane araç ekleyelim. Evet, altta görmüş olduğunuz bar üzerinden arkadaşlar, e, dilediğiniz, e, açmış olduğunuz, hatta kendi birliklerinizin bulunduğu kısımdan dilediğiniz kadar birlik ekleyebilirsiniz ve mücadeleye başlayabilirsiniz. Biz de başlayalım bakalım burada mücadelede, e, nasıl bir zaferle, e, ayrılacağız. Bu arada alttaki bardan can seviyemizi görebiliyoruz. Gerçekten kötü bir saldırı gerçekleştirildi bize. Tabii biz o arada füzeyi engelleyemedik arkadaşlar ve mücadeleyi de kazanmış olduk. Oldukça, e, sevinçli bir durum kendi adıma. Çünkü hiç, e, burada madalyam yoktu. Belki bundan sonra madalya da alacağım arkadaşlar. Tamam diyelim. Bu arada, e, tabii öldürmüş olduğunuz düşmanların, e, ganimetlerini de ele geçirebiliyorsunuz. E, bu muhtemelen nasıl olacak? E, karşılaşmış olduğunuz kişilerin, e, tüm gücünü tamamen bitirdikten sonra ganimetlerine de, e, el koyabileceksiniz. Evet, ordumuza bakalım. Milis dört, korucular bir, deniz piyadesi iki ve Humvey'den bir tane kalmış arkadaşlar. Detaylara girelim. Detaylarda da, e, saldırımızı, savunmamızı da bu şekilde istatistiksel olarak görebiliyormuşuz. Buradan altın toplayalım ve hala genişletmeye çalışmış olduğumuz bölge genişlemedi. Bunu da söyleyelim. E, şuradan geçelim. Geçelim bunu. Komuta merkezimizde ne varmış?
Sosyal savaşlar. Bunları tabii çok açamıyoruz. Gelen kutusu diye bir seçenek var. Bunu da değiştiremiyoruz. Görevlere gidelim arkadaşlar. Görevlerimiz varmış. Sol üst köşede görevler kısmı var. Burada birincisine dokundum. General, ben Albay Fox'un asistanı Çavuş Roger Hayes. Albay, ön cephede Kray'la çatışırken askeri danışmamız, danışmanız ben olacağım demiş. Başlayalım bakalım. Ee, önleyici saldırı. Tamam, bir önleyici saldırı yapalım. Gereken iki demiş. iki varil lazım bize ama iki varilimiz yok. Uygula diyelim. Burada madalya istiyor ve madalyamız da yok. Satın al seçeneği var. Maalesef önleyici saldırıyı gerçekleştiremiyoruz. Tekrar görevler kısmına girerek evet, şanınızı göklere çıkarın komutanım. Başlayalım. Buna da bir başlayalım. Başlamaya çalışalım daha doğrusu. Çünkü görebileceğiniz üzere, ekranda da görebileceğiniz üzere ee, bizden yine madalya istiyor. Jan'a saldıralım. Sözleşmeli olarak ha, bunu da gerçekleştiremiyormuşuz. Ya tabii bir varil madalya yoksa demek ki böyle uğraşacağız. Tabii bu e, genel anlamda benim ilk oyunla olan ilk tecrübem olduğu için daha fazla arkadaşlar bilgim de yok. Yani oyunun e, ekranda yer alan ögeler çok karışık geldiği için tam aşina olamadığım için e, oyundan neler yapabileceğim konusunda hiçbir bilgim yok. Evet, araçlar kısmından dükkana veya depoya bakalım. Burada bizim için neler varmış onu görmek istiyorum. Milis. Evet, hepsi mekanik, piyade, piyadeleri görüyoruz. Su altı araçları, hava altı araçları. Hava altı nereden çıktı lan? Ee, üniteler, binalar, artırıcılar, güçlendirme. Ha, bunları alabilmek için ne gerekiyor onu da bilmiyorum. İlk yardım on beş sağlık lazımmış. Geçelim arkadaşlar bunu da. Bölgeyi genişletme inşamız hala sürüyor. Araçlar kısmına gelerek dükkana bu sefer ulaşmak istiyorum. Evet, kışla. Yeni bir kışla daha satın alayım buradan. Madem arkadaşlar otuz tane üç yüz tane altın istedi. Verelim ve kışlamızı genişletelim. Bakalım hemen bitirmek için madalya lazım. Bitiremiyoruz. Biz de dükkana giderek boyuna kışla alalım diyeceğim de olmayacak. Petrole bakalım. He, petrol kuyusu. Petrol kuyusu inşa edelim. Belki e, işimizi görebilir. Hemen bitirmek için beş madalya istiyor.
Dükkandan başka neler alabiliriz? Ordu. Bunu zaten bakmıştık. Enerji. Çok altın istiyor. Bu neymiş? Yemekhane. Aslında bir tane daha yemekhane inşa ederek daha fazla altın elde edebilirim diye düşünüyorum. Evet. Boyuna altın versin. Bu sayede, e, bölgeye ekleyeceğim binaların sayısını da çoğaltabilirim diye düşünüyorum. Ordu kulübesi varmış. Bar. Evet, bunlar da altın üretiyor sanırım. Ordu kulübesini alalım. Ancak bölgemiz kısıtlı olduğu için bunları arkadaşlar çok fazla alarak, e, yer işgal etmek istemiyorum açıkçası. Evet, buraya inşa edebiliriz sanırım. Bu arada, e, pet-, petrol rafinerimiz inşası tamamlandı. E, yemekhanemizin, ikinci yemekhanemizin inşası tamamlandı. Ve yine kışlamızın inşası da tamamlandıktan sonra arkadaşlar neler olabileceğini daha sonra göreceğiz. Tabi bunlar da, e, hemen işlemler yapamıyoruz. Çünkü, e, yeterli altınımız, madalyonumuz yok. E, hatta varil, e, petrol varilimiz de yok. Petrol varilini doldurmak için buraya petrol inşa ettik zaten. E, en iyi ona bakalım. Bu neymiş? Rüzgar enerjisi santrali varmış. E, çoğu kilitli ve çoğunu da açmak için madalya istiyor bizden. Piyadeye gidelim. Çekilişte. Evet, çekilişle piyade alalım diyeceğim de zaten bir çekiliş oynamıştık. Sanırım piyade almıştık. Araçlar kısmından dükkana tekrar gidelim. Mekaniğe bakalım. Çekilişle burada da yine çekilişle mekanik alabiliyormuşuz. Dükkana gidiyoruz. Hava. Şöyle iki yüz üç yüz altınla alabileceğim neler var onları görmeye. Evet. Artırıcılar kısmında da yol, e, cesaret anıtı gibi, e, bölgenizi arkadaşlar ufak tefek antik eşyalarla süsleyebileceğiniz kısım varmış. Küçük ağaç diyelim. Bir tane küçük ağacı alıp nereye katabiliriz? Tabi bunlar ne işe yarıyor çok açıkçası bilmiyorum. E, aldığınız ağaçları da ektiğiniz yerlere dikkat edin arkadaşlar. Çünkü daha sonra şey olabilir. Hani, e, bölgeyi genişletmek istediğinizde, e, ağaçları oradan tekrar kaldırmanız veya ne bileyim ağacın üzerine inşa etmeniz, e, gerekebilir. Bu da ne anlamı? Aa, bu arada birçok ağaç ekebiliyormuşuz. Şuralara ekelim o zaman.
Şurayı ağaçlandırdık. Evet, kapatalım. Görebileceğiniz üzere e, kışlamızın yanına birkaç tane ağaç katarak bölgemizi daha fazla süslemiş oluyoruz. İki tane altın almışız. Onları da hemen artı otuz altı artı otuz yedi şeklinde e, altın olarak hanemize yazdırmış oluyoruz. Evet, Gameloft'un World at Arms isimli oyununa değineceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda farklı bir oyunla karşınızda olmayı ümit ediyoruz. Hoşça kalın.